Tamtur Pırlanta. Ateş et ve nişan al. Çirkin çocukların dağılmış yüzlerine. Yaz tatilinde işçi, okulda vatan evladı, eve dönünce fazladan bir boğaz, halk ekmek kuyruğunda sayısız kere ölmüş utançtan. Sıkmış yumruğunu içinde poşet, durma, ateş et. Sormayacaklar sana o cesedin hesabını. Zaten yaşamadı ki ölsün diyecekler. Çünkü tetiği çeken parmağın Tamtur pırlanta. Pırlantaya hesap sorulmaz, korkma. Yurt dışı tatillerine, yüksek tanıdıklara, etiket fiyatı okumayanlara. Tiksinerek baktığın, ağlayarak koli uzattığın gariplerin hatrına. Hesap sorulmaz yüce efendi, korkma. Ateş et ve nişan al. Nasılsa vurulacak içimizden biri. Sırtlarken vatan toprağını Lice'de, garson, dökülmüş bu kahve, getir yenisini. Dolap içlerini de temizle, bakma hanım dediğime. Yıllardır kapıdasın. Neydi bunun adı? Çikolatasıyla bile dalga geçecek kız tarafı. Diğer damat diyecekler filanca Mercedes'in oğlu. Oysa Türksün sen, anlarsın çadırdan, inşaat değil. Derdinle bir daha Türksün. Kabe'yi koruyan, davar otaran, devletine susan, şenlik sofralarına değil, hep harbe çağrılan. Merhamet istemeyiz bu kanlı meydanda. Güldürmeyiz yüzümüze kader bile olsa. Şeref önce gelir candan, yaşamaktan. Rüzgar sürükler köksüz kim varsa. Oysa biz buradayız yüce efendi bak. Düğünlerde kavga eden, emanet arabayı vuran, canı döner çekince kasaptan tavuk alan, sadece bayram sabahı mutluluğa inanan, kaçacak Amerika'sı olmayan kavruk çocuklar. Tereddüt değil ateş et, durma. Çulsuz bir cesettir. Sizinkiler gibi merhum değil. Çağrı marketin üst katında, camide sevenleri. Hakkı yoktur dünyada. Çünkü hepsi kapılmış. Yarım ağız helal edin. Vallahi helal olsun der demez dağıldı cemaat. Çünkü indirime girdi manav reyonu. Stoklar sınırlı, poz verecek ünlü yok. Tenhaydı mezar yolu.